Oy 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 oy. Ulan iki bin otuz yılında uçan posatlar. Oh. Ulan ne kadar güzel ya. Yemin ediyorum var ya. Ulan ulan ulan. Bu... Ulan. Ulan senin ne işin var burada? Ulan senin okulda olman gerekmiyor muydu? Kurre.
Baba vallahi sınav kağıdıma baktı, beni hoca sınıftan attı ya.
Nasıl yani? Ulan öyle saçmalık mı olur? Hele dur arayayım seni şu öğretmeni. Hele bir dur dur. Benim Xiaomi nerede Xiaomi Xiaomi? Hele bir ara ara. Hele buna bak. Alo. Ulan öğretmen. Ulan sen hayırdır benim oğlumu atmışsın, sınav kağıdına bakmışsın, okuldan atmışsın. Nasıl? Sen sınav kağıdına isim yerine possat mı yazmış? Ah ah. Ya öğretmenim bir şey diyeceğim ya. Biz bu sorunu başka bir şekilde halledemez miyiz ya? Sana bir possat versin. He. Yanlarında kurşun delikli heglay. Üstü açık. Ama böyle kafanı çıkarıp etrafı böyle silahla tararsın. Eyvallah. He tamam. Tamam. Tamam sağ olasın öğretmen. Hele oh, çok şükür hallettik ya. Ulan kurre oğlu kurre. İnsan sınav kağıdını isim yerine possat yazar mı he? Yazsan oraya possat heglay. Tipine bak. Git bana su getir. Canım da su istemiyor. Asıl senin o suratını görmemek için seni sürekli bir yerlere gönderesim geliyor ya. <laughs>